Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnternetten program, yazılım, kitap ve benzeri indirmek ve bunları kullanmak helal midir? Teknolojinin geliştiği, insan emeğinin çok değişik şekil ve ortamlarda tezahür ettiği günümüzde aynı ölçüde hak ve emek ihlalleri söz konusu olmaktadır. Bu hak ihlalleri elektronik ve bilgisayar dünyasında da yaşanmaktadır. Bu tür haksız davranışlar sadece bireylerin hakkını gasp etmiş olmamakta, aynı zamanda o alanlarda emek harcayan insanların yeni ürünler üretme konusundaki şevkini kırmakta, bu da geniş anlamda kamu hakkı ihlaline dönüşmektedir. Bu sebeple birer emek mahsulü olarak internet ortamına geçirilmiş olan her türlü program, yazılım, kitap ve benzeri ürünleri ilgililerin izni olmadan elde edip kullanmak uygun bir davranış değildir. Ticaretini yapmak ise daha büyük bir vebaldir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.